Arkadaşlar merhaba tekrardan. Ee, bir mage ile mob nasıl dönülür size onu göstermeye çalışacağım. Burada en basit bir mob dönme yöntemini göstereceğim. Çoğu arkadaşımızın zaten kırk beş Ice'ı oluyor mob dönen. E, Lightning oluyor, Fire oluyor. kırk beş e, Ice'ı herkes veriyor. Ben de Lightning'im, yanında kırk beş Ice'ım var. Öncelikle S V'm yok, bilerek S V'siz çekiyorum bu yayını görmeniz için. Burada Evil Wizard da olabilir, Falcon da olabilir, herhangi bir yaratık olabilir. Hiç fark etmez. altmış level'ı, e, yetmiş level'ı geçmiş olan tüm magelerin dönebileceği bir mob dönme stilini göstereceğim size. E, mobları hızlı bir şekilde T S'nizi başladıktan sonra hızlı bir şekilde Ice on sekiz atıyorsunuz. Mobları belirli bir çerçeveye sokana kadar, çünkü bunlar hep dağınık oluyor. Birleştikten sonra Ice kırk beş dediğimiz Blizzard'ınızı attıktan sonra konu kapanıyor. Tozunuzu basabilirsiniz. Ben buraya minör atmayı tercih ediyorum moblara. Çiftlemeye atarım. Ardından bir tane yetmiş atarım. Bir adım atarım. Bir tane daha yetmiş atar. Birkaç adım atarım. Ardından altmışımı atar. Ardından zaten Ice döndüğü için Ice döndükçe Ice atacaksınız. Bunu unutmamanız gereken tek yegane bilgilerden bir tanesi bu. L R kırk beşimi atıyorum ve tekrardan yürümeye devam ediyorum diğer skill'lerim dolana kadar. Bu sırada bir tane otuz üç atabilirsiniz. Bakın otuz üç hem daha fazla vuruyor hem kitlemesi yüksek. Ardından altmışınız döndüğünde bir altmış daha atabilirsiniz. Ardından bir yetmiş. Bir tanesi kaçtı. Ben L R olduğum için moblar ister istemez, e, birazcık problem çekiyor. Onu da tekrardan tek keseceğiz. Tek yetmiş attım. Tek elli altı attım. Tek elli altı attım ve düşürdüm. Tabii ben bu mob H T B olduğu için bunu yaptım. Siz, e, Evil Wizard ve benzeri bir şey kestiğinizde bunu yapmamanız gerekiyor. Yani yanına gidip de tekrardan vurmamanız gerekiyor. Çünkü çok kolay bir şekilde sizi düşürebilir. Ama uzaktan uzaktan bunları yapabilirsiniz. S V ile beraber de çok daha kolay olacaktır.